Bebeğim, yerine jambonlu sandviç almamız gerekecek.
Bebek mi? Unutma garson, müşteri her zaman haklıdır. Bebek tavşan istiyorsa bebek tavşan alır.
Bebek Bugs Bunny.
Ay! <laughs> Zengin oldum. Elmas süslemeli kümesler, 14 kara tavuçlar. Para kazandım, para kazandım, para kazandım. Neyin var canım? Aa, sevgili iyi tavşan. Lütfen bebeğime iyi bakın. Adı Finster'dır. Çok teşekkür ederim. Kırık kalpli bir anne. Aa, seni zavallı küçük bebek seni. Elbette. Seve seve. Onu içeri al seni aptal. Yoksa soğuk almasını istiyorsan kırık kalpli anne. Şimdi bir dakika bekle bakalım bebek Finster. Bugsy amcan sana oynayacak bir şeyler getirecek. Aa evet, işte burada. Ufaklık şuna ne dersin? Finster! Hayır, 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 hayır. Parayla oynamaman lazım. Para çok pistir.
Finster kes şunu. Nefesini neden tutuyorsun? Tamam ufaklık tamam al bakalım. Al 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 al. Sakın bunu bir daha yapma. Çok tehlikeli.